Uygulamamıza geçtiğimiz zaman bizim akü rölemizin sistemimizi biz buraya kurduk. Normalde sistemin şuradaki klemensleri bozulmaması adına, çünkü ben sadece sizlere video çekiyorum. Tek seferde kullanım yapmamdan dolayı videolar bozulmaması için inputlarına klemens koydum. Outputlarına ise şu şekilde röleler koydum. Siz normalde sistemimizi yapacağınız zaman inputla şu üst kısma giriş yapıyorsunuz. Output'ta ise çıkışlarını alarak kontaktörleri besliyorsunuz. Ben ise burada sistemi buradaki kontaklardan röleleri çektirdim. Röle kontakları üzerinden kontaktörlerimi çalıştıracağım. Burada kafa karışıklığı olmasını istemiyorum. Dipnot olarak söylemek istedim. Şimdi kumanda sigortamızdan kablo çıkartıyoruz. Kumanda sigortasından üç tane kablo çıkartıyorum. Bunların bir tanesi stop butonun girişine, bir tanesi start butonun girişine, üçüncüsü ise termik rölenin kapalı kontak girişine bağlayacağız. Şöyle üç tane kablomuzu tek seferde sigortadan çıkartıyorum. İlk kablomuzu stop butonunun kapalı kontak girişine bağlıyorum. İkinci kablomuzu start butonunun açık kontak girişine bağlıyorum. Üçüncü kablomuzu ise termik rölemizin doksan beş N C ucuna bağlıyorum. Bu işlemlerden sonra stop butonunun, start butonunun ve termik rölenin kontaklarından artık akü rölemizin input kısmına giriş sağlayacağız. Şimdi stop butonu kapalı kontak çıkışından kablomuzu çıkartıyoruz. Bunu input bir kısmına bağlıyoruz. Stop butonundan çıkan kapalı kontak, stop'un kapalı kontağından çıkan kablomuzu input bir kısmına bağlıyoruz. Bizim input birimiz burası. Biz buraya bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Input biri bağladık. Start butonumuzun açık kontak ucundan çıkıyoruz. Çıktığımız bu kabloyu ise input iki kısmına bağlıyoruz. Bizim input iki burasıydı. Buraya bağlantı yapıyoruz. Klemensi ise bu ikinci klemensimiz input iki klemensiydi. Buraya bağlıyoruz. Termik rölemizin doksan altı N C ucundan çıkıyoruz.
Akıllı rölemizin input üç kısmına bağlıyoruz. Input üç bizim şuradaki üçüncü klemensimizi buraya bağlıyoruz. Kumanda sigortasından bir tane kablo çıkartıyorum. Bunu ise rölelerin kom uçlarına giriş yapacağım. Normalde kumanda sigortasından çıktığımız kabloyu biz buradaki Q birin bir L yazan Q ikinin buradaki bir L, bu bir L'lere biz faz girişini sağlamamız gerekiyordu. Biz bunu ise röleler üzerinden gerçekleştirdik. Bizim çıkışlarımız röle çekiyor. Aynı mantık. Şimdi rölenin kom uçlarına kumanda sigortasından çıkan kablomuzu köprü şeklinde atacağız. N O'larından ise kontaktörlerimizi bağlayacağız. Kumanda sigortasından gelen kablomuzu bizim şuradaki on bir nolu uçlarımız kom uçları. Bizim akıllı rölemizde dört tane Q çıkışı mevcuttur. Yani output'u mevcuttur. O yüzden de biz de Q bir, Q iki, Q üç, Q dört olarak sıralandırdık. Biz buraya girişimizi yapıyoruz. Aynı esnada bir tane daha kablo bağlayacağım. Birbirlerine atlamalı şekilde bağlantısını gerçekleştireceğiz. Q birin ortak ucuna girdik. Buradan çıkıyoruz. Q ikinin ortak ucuna gireceğiz. Buraya bir tane daha kablo bağlayacağım. Q ikinin kom ucuna da bir tane daha kablo bağlıyorum. Aynı akıllı rölede bağlantıyı bu şekilde yapıyoruz. Yani bir L'lere faz veriyoruz. Buradan çıkıyoruz. Biz sadece üç tane çıkış kullandığımızdan dolayı Q üçün buraya bağlıyorum. Yani kom ucuna bağlıyorum. Kom bağlantıları bitti. Bizim şimdi sistemde Q bir M kontaktörüydü. on dört nolu açık kontağımızdan çıkıyoruz. Q bir olan, bağlanacak olan M kontaktörümüzün A bir ucuna bağlıyoruz. Q bir ucundan çıkan kablomuzu M kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. A bir ucuna bağladık. Q ikiden çıkacak olan bizim yıldız kontaktörün A birine gidecek olan kablomuzdu. Biz şimdi rölemizin açık kontağından çıkıyoruz. Yıldız kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. Soldakini yıldız, sağdakini ise üçgen yapalım. Biz şimdi Q iki ucundan çıkmış olduğumuz kablomuzu yıldız kontaktörünün A bir ucuna bağlıyorum. Q üç ucundan çıktığımız, yani şuradaki kontaktan çıkıyoruz. Üçgen kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. Üçgen kontaktörümüz bizim buydu. Bunun ise A birine bağlıyoruz.
Son olarak M kontaktörünün, yıldız kontaktörünün ve üçgen kontaktörünün A ikilerine nötr bağlantısını gerçekleştireceğiz. Üçgen kontaktörün A ikisine mavi kablomuzu bağlıyoruz. Buradan çıktığım kabloyu yıldız kontaktörünün A ikisine getiriyorum. Yıldız kontaktörün A ikisine bir tane daha mavi kablo bağlıyorum. Yıldız kontaktöründen çıkan kablomuzu ise ana kontaktörümüzün A iki ucuna getiriyorum. Ana kontaktörünün A iki ucuna bir tane daha kablo getiriyorum. Bunu ise nötr dağıtım klemensine bağlıyorum. Bu gelen kablomuz bizim ana kontaktörün A ikisinden gelen nötr kablomuzdu. Burası ise bizim nötr dağıtım klemensimiz. Biz şuradaki nötr dağıtım klemensindeki uca bağlıyoruz. Hazırlamış olduğumuz yazılımı akıllı rölemizi yüklüyoruz. Yüklemeden önce bağlantı kablosunu bağlıyoruz. Akıllı rölemizin giriş beslemesini veriyoruz. Daha sonra şuradaki transfer yazısına tıklıyoruz. Karşımıza çıkan bu transfer programdan bizim burada iki tane seçeneğimiz mevcut. Bir tanesi bilgisayardan modülü yükleme, ikincisi ise modülden bilgisayara programı çekmek için kullanılan sekmemizdir. Biz hazırlamış olduğumuz yazılımı bilgisayardan modülü yükleyeceğimiz için buradaki sekmeyi tıklıyoruz. Tıkladığımızda bize karşımıza bu şekilde sayfamız çıkmaktadır. Biz evet diyoruz. Karşımıza bu çıkıyor. Biz sistemimizi yüklemek için şuradaki run modu, yani hazır modunda yükle diyerek ok tuşuna basıyoruz. Burada bize diyor ki programı artık biz kaydedelim mi? Biz masa üstüne yıldız üçgen kumanda devresi diye kaydediyoruz. Siz istiyorsanız kaydetmeden de devam edebilirsiniz. Kaydet dedik. Biz burada artık programı yükleyelim mi diyor. Evet diyoruz ve şu anda programımız yükleniyor. Program yüklemesi ortalama on on beş saniye yirmi saniye civarında sürmektedir. Program yüklemesi şu anda gerçekleştirildi. Sahadan denerken buradan da sizlere görseli gerçekleştireceğiz. Şuradaki büyüteçe basıyoruz. Ya biz bunu online izleme olarak da sizlere buradaki programı göstereceğim. Şu an online bağlanmaya çalışıyor.
Şu an artık sistemimiz online. Biz sahadan hangi kontağa basarsak buralardan sistemimizi göreceğiz. Kumanda devresi enerji vermediğimizden dolayı stop butonuna ve termik röle şu anda inputları gelmiyor. Şimdi kumanda sigortasını açarak devremizi deneyelim. Sizlere hem simülasyondan hem de buradaki uygulama görselinden videomuzu oluşturduk. Şimdi kumanda sigortalarımı kaldırdım. Kaldırdığım gibi görmüş olduğunuz gibi stop butonu ve termik röle kırmızı oldu. Simülasyonu sağ alt köşeye yerleştirmeye çalışacağım. Biz start butonuna bastığımız zaman simülasyondan da izleyebilirsiniz. Start butonunun kontağı kapanacak. Kapandı. Elimi çektim. Eski halini aldı ve mühürleme üzerinden sistemimizi çalıştırıyorum. Daha sonra on saniye ayarlamıştık. on saniye sonra ise görmüş olduğunuz gibi yıldız kontaktörünü devreye sokmaktadır. Stop'a bastığımız zaman ise sistem duracaktır. Ya da termik rölemiz hataya geçiyorsa bu şekilde sistemi durduracaktır. Şimdi tekrardan start'a basıyorum. Start'a bastım. M kontaktörü ve yıldız kontaktörü çekti. on saniye sonra M kontaktörü devreye çekmeye devam ediyor. Üçgen kontaktörü devreye gidiyor. Ta ki stop butonuna basana kadar ya da motor aşırı akım çekene kadar sistemimiz çalışıyor. Şimdi ise bakın simülasyona bakabilirsiniz. Stop butonuna basacağım. Stop butonuna bastım, sistemimiz durdu. Sistemimizi şimdi geniş kapsamlı gösteriyorum. Start'a bastım. M kontaktörümüz ve yıldız kontaktörümüz çekti. Akıllı röle içerisindeki zaman rölesi sayıyor. on saniye sonra ise yıldız iptal ediyor. Üçgen kontaktörünü devreye sokuyor. Bir stop basarsak sistemimiz durmaktadır. Start'a basıyoruz. Tekrar aynı işlemi gerçekleştiriyor. Eğer bizim motorumuz aşırı akım çekiyor ise herhangi bir fonksiyonda kalsa dahi stop'a basarak sistemimizi durduruyor. Start'a bastık, sistemimiz çalıştı. on saniye sonra ise yıldızı iptal edip üçgen kontaktörüne geçecektir. Aynı işlemi şu anda da simülasyonu zaten sizler de görebiliyorsunuz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.